Merhaba sevgili altıncı sınıflar. Konumuz bölme bölünebilme. Hayatımız boyunca en çok karşımıza çıkacak konulardan bir tanesidir. Bu senelerde bu konuyu çok iyi anlarsak lise, üniversite hayatında banko çıkacak konulardan bir tanesi. Şimdi bakalım, ben bunları bölme bölünebilme konusunu iki başlık altında topluyorum. Bir tanesi son basamağa bakan artistler. Şimdi son basamağa bakan artistleri tanıyalım. İlk başta iki ile başlayalım. Bir sayıyı iki ile bölmek istiyorsanız son basamağı ya sıfır olacak, ya iki olacak, ya dört olacak, ya altı olacak ya da sekiz olacak diyor. Yani son basamak bu sayılar olacaksa sayınız kesinlikle çift olmak zorunda. Peki son basamakta ya bunlar yoksa? Eğer ki son basamakta bu çift sayılarımız yoksa son basamağı ikiye bölüyoruz. Kalanı hemen ortaya çıkartabiliyoruz. Örnek veriyorum. Mesela on dört sayısı son basamağında dört olduğu için ve çift olduğu için tabii ki ne olacak? ikiye tam bölünebilecek. Ancak karşıma on üç gibi bir sayı çıkarsa son basamağı nedir? üç. Yani buradaki çift sayılardan hiçbir tanesi değil. Tek sayı. Bu durumda ben ne yapacağım? üçü ikiye bölme işlemi yapacağım. Bir tam sefer var. Kalan bir benim kalanımı oluşturacak. O zaman kural basitmiş. Ben iki ile bölünebilmede çift mi diye bakıyorum. Çiftse bölünüyor. Eğer tekse hemen iki ile bölme işlemi yapıyorum. Tabii ki her zaman bir sonucunu verecek. dört ile bölünebilmede ise diyor ki ben ikiden birazcık daha artistim arkadaşım. Son iki basamağa bakıyorum. Son iki basamak ya sıfır sıfır olsun ya da benim katım olsun istiyorum diyor. Örnek veriyorum, yüz sayısı son basamağında iki tane sıfır olduğu için tabii ki dörde bölünebilir. Ya da iki yüz otuz iki olsun. Son iki basamağa bakıyorum, otuz iki, demek ki dördün katı olduğu için bu sayı kesinlikle dörde bölünebilir. Ya böyle bir şey çıkmazsa mesela iki yüz otuz beş sayısını verdiler. Bakıyorum ki otuz beş tabii ki de dörde bölünmüyor. Ne yapacağım? Kalanı nasıl hesaplayacağım? Hemen şuradaki otuz beşi alıyorum. dörde bölme işlemi yapıyorum. otuz beşte dört sekiz defa var. otuz ikidir. Kalanlı bir bölme işlemi oldu. İşte buradaki kalan iki yüz otuz beşi dörde böldüğümüzde kalacak olan sayının ta kendisidir. E, o zaman bu da basitmiş. Son iki basamağa bakıyorsun. Ya sıfır sıfır istiyorsun ya dördün katı istiyorsun. Baktın olmadı mı? O zaman son iki basamağa gidiyorsun. dörde bölüyorsun. Ortaya kalan hemen çıkıveriyor. Geldik beş ile bölünebilme. beş ile bölünebilme daha da gittikçe işler artistleşiyor bak. Adam diyor ki ya neymiş efendim öyle bol bol sayılar falan filan. Hiçbirini istemem. Ben ya sonu sıfır olsun ya da sonu beş olsun isterim diyor. Daha da artistleşiyor iş. Peki o zaman biz diyelim ki yüz sayısı son basamağında sıfır olduğu için ne olacak? Tabii ki de beşe bölünecek. Ya da bin iki yüz altmış beş son basamağında beş olduğu için tabii ki de beş ile rahatlıkla bölünebilecek.
Ya karşıma on iki bin beş yüz yirmi yedi gibi bir sayı çıkarsa tek tek bölmeye mi uğraşacağım? Hayır. Hemen ne yapıyorum? Son basamağa gidiyorum. Son basamak neymiş? yediymiş. beş olsaydı ne güzel bölünecekti. E bölünemediğine göre yediyi gidiyorsun. beşe bölme işlemi yapıyorsun. yediyi beşe böldüğünde bir tam sefer var. Kalan kim? iki. iki saat bu kocaman sayıyı bölmeye uğraşma. Bu sayıyı böldüğünde de yediyi böldüğünde de hep aynı sonucu bulacaksın. Yani ben bu sayıyı bölmeye kalkarsam sonunda ne kalacakmış? iki kalacakmış gençler. Geldik on ile bölünebilmeye. İşte bu artistin de artisti. Diyor ki son basamak sıfır olacak. Tek derdim bu. Son basamak sıfır olmazsa ne olur? Son basamak sıfır olmazsa bu kalanın ta kendisi olur. Örnek gösterelim hemen. Yani diyoruz ki biz iki yüzü ona rahatlıkla bölebiliriz. Son basamağı sıfır çünkü. Ancak bin iki yüz elli beşi ona bölemiyorum. Daha doğrusu kalansız bölemiyorum. Son basamakta kim yazıyor? beş. Demek ki ben bunu ona bölmeye kalksam kalan kaçmış? beş kalan olacakmış. Ya da bir tane daha söyleyelim. on iki bin beş yüz doksan altı. Son basamak bakıyorum maalesef ki sıfır değil. O zaman kalan kaç? Direkt şöyle işaretledim. altı dedim, bitirdim. Geldik diğer grubumuza. Sayının rakamın toplamlarına meraklı olanlar. Şimdi burada hep sayımızın rakamlarını toplayacağız. Hemen üç ile bölünebilmeyle başlıyorum. üçün kuralı şudur. Sayının rakamlarını toplayacağım. üç veya üçün katı olacak. Peki eğer üç veya üçün katı değilse ne yapacağım? üç veya üçün katı değilse sayıyı sen üçe böldüğünde kalan kaçsa senin o kocaman sayıyı böldüğünde üçe böldüğünde kalanla aynı sonucu elde edeceksin. Hemen bir örnek gösteriyorum. Mesela ne olsun? Hemen rastgele bir sayı yazalım. Bakalım bu sayı bölünebiliyor muymuş üçe? on iki bin üç yüz kırk beş sayısını verdim. Toparlayalım bakalım. bir ile ikiyi topladım üç. Üstüne üç ekledim altı. Üstüne dört ekledim on. Üstüne beş ekledim. Bu sayının rakamları toplamı on beş. Peki on beş sayısı üç veya üçün katı mı? üç değil ama üçün katı. O zaman demek ki bu sayı kesinlikle üçe bölünebiliyormuş. Peki sayıyı biraz daha büyütelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı gelsin bir de yanına. Hatta yediyi de alalım. Yani sayımız ne olmuş oldu? bir milyon iki yüz otuz dört bin beş yüz altmış yedi. Şimdi bu sayının rakamlarını toplayalım sizinle beraber. bir ile ikiyi topladınız üç, üstüne üç eklediniz altı, üstüne dört eklediniz on, beş ekledim on beş, altı ekledim yirmi bir, yedi ekledim. Sayının rakamları toplamı yirmi sekiz oldu. Peki yirmi sekiz sayısı üçe bölünebilen bir sayı mıdır? E maalesef yani üçe bölündüğünde kalanlı olabilen bir sayıdır ancak. üçün katı değildir. O zaman diyoruz ki bu kesinlikle kalanlı olacak. Peki kaç kalan olacak? yirmi sekizi üçe böl. yirmi sekizi üçe bölersem dokuz defa var. yirmi yedidir. Kaç kaldı? bir. Demek ki sen bu bir, bir milyon küsür sayıyı üçe böldüğünde de ne kalanını bulacakmışsın? bir kalanını bulacakmışsın. Sınav esnasında tutup da o kocaman sayıyı bölmeye kalkmıyorsun. Amacımız zaten kuralları öğrenip kurallara göre işlem yapmak. Ee, öğrenciler hep şu hataya düşüyorlar. Bakıyorlar, kuralları unutuyorlar ya da şaşırıyorlar. Sonra gidiyorlar bölmeye kalkıyorlar, süre yetmiyor diyorlar.
Bütün matematikçiler, aynı zamanda bu, bu sınavı hazırlayanlar şunu hesaplıyor. Biz kuralı öğrettik. Bu öğrenciler otuz saniye içerisinde bu sorunun cevabını bulacaklar. En geç bir dakika içerisinde cevabını bulacaklar diye bol bol işlem yaptırıyorlar. Geldik dokuz ile bölünebilmeye. Şimdi üçün akrabası olduğuna göre ne olacak? Gene kendi artistliğini ortaya koyacak. Rakamlarını bu sefer sayını toplayacağım. dokuz veya dokuzun katı olacak diyoruz. Ha, baktık dokuz veya dokuzun katı değil mi? Hemen oradaki bulduğumuz sonucu dokuza böl. Kalan senindir arkadaşım. Kalan direkt ortaya çıkacak. Hemen gene bir sayı ortaya atalım. Şu yandaki sayıları kullanayım. on iki bin üç yüz kırk beş sayısına bakalım. on iki bin üç yüz kırk beş sayısının rakamları toplamı ne oldu arkadaşım? Tabii ki de toparlarsak on beş olmuştu az önce. E on beş şimdi dokuzun bir katı mı ya da dokuza bölünebilen bir sayı mı? Maalesef değil. Peki on beşi hemen ben dokuza bölüyorum. Kalanlı bir işlem olacak ya, kalanı bulmaya çalışıyorum. on beşi dokuza böldüğünde bir tam sefer var. dokuzu çıkardın, geriye kaldı altı. Demek ki bu kocaman sayıyı sen dokuza böldüğünde altı kalanına ulaşacakmışsın. iki saat bu kocaman sayıyı bölmüyorsun. Rakamları topladın. dokuzun katı değilse hemen o sayıyı dokuza bölüyorsun ki ardından kalanı rahatlıkla bulabilirsin. Başka bir sayı yazalım. Şöyle dokuz, dokuz, altı, üç diye bir sayı olsun. dokuz bin dokuz yüz altmış üç sayısı. Hemen rakamlarını topluyorum. dokuz, dokuz, on sekiz. altıyı ekledim ardından yirmi dört, üçü ekledim yirmi yedi. dokuzun katı mı? Evet. O zaman kesinlikle bu sayı ne olacak? dokuz ile bölünmüş olacak. altı ile bölünmeye gelelim. altı ile bölünmede şöyle bir şey var. altıyı oluşturanlar kimler? iki çarpı üçtür değil mi altıyı oluşturan? O zaman biz hem ikiye bölünsün hem üçe bölünsün isteyeceğiz. Peki ikiye bölünme kuralı neydi? Çift olacak. O zaman bir sayının altı ile bölünebilmesi için çift olması şart. Ardından üçe bölünebilme kuralı neydi? Rakamların toplamı üç veya üçün katı olmalıydı. Hemen bir sayı ortaya atalım. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı olsun mesela. Şimdi bakıyorum son basamağı çift mi? Çift. O zaman ben iki ile bölünebilme kuralını sağladım. Sıra geldi üç ile bölünebilme kuralına. Rakamlarını topluyorum. bir ile ikiyi topladınız üç, üstüne üç eklediniz altı, üstüne dördü eklediniz on, üstüne beşi eklediniz on beş, üstüne altı eklediniz yirmi bir. Peki yirmi bir üçe bölünebilen bir sayı mı? E tabii ki de üçe bölünebilen bir sayı. O zaman üç ile bölünebilme şartını da sağladı. E bu sayı hem ikiye hem üçe bölünebiliyorsa kesinlikle altı ile bölünebilme şartını da sağlamış oldu. Başka bir sayı yazalım. Mesela bu da bir, iki, üç, dört, beş olsun. Şimdi bakıyorum gençler on iki bin üç yüz kırk beş sayısı. Şimdi öncelikle ikiye bölünebiliyor mu, üçe bölünebiliyor mu diye şöyle bir kolları ayırdım. Son basamağı tek, ikiye bölünebilir mi? Maalesef bölünemiyor. Peki rakamlarını toplarsam bir, iki daha üç, üç daha altı, dört daha on, beş daha on beş. Peki bu arkadaş on beş üçe bölünebilen bir sayı mı? Evet. Ancak bu sayı ikiye bölünemediği için kesinlikle altı ile de bölünemez.
Yani ya hep ya hiç diyoruz. Ya iki ile üçe de bölünecek ya da birine birine bölünüyorsa ben onu kesinlikle kabul etmiyorum. Peki kalanı nasıl hesaplayacağız? Kalanı şimdilik normal bölme işlemi yaparak hesaplamaya devam et. Lisede bunun da tekniklerini öğreneceksin. Biraz bizler alıştırma yapalım ki işlemi iyice pratiğe dökelim istiyorum. Bize dört yüz elli ikinin iki, üç, dört, beş, altı, dokuz ve ona bölümlerini göstermiş. Bölünüyor mu, bölünmüyor mu? Bölünenlere tik atmış, bölünmeyenlere ise çarpı atmış. Biz de sizlerle birlikte beş yüz yirmi üç diyerek başlayalım. beş yüz yirmi üç sayısı iki ile bölünebilir mi? E son basamağı üç olduğu için, yani tek sayı olduğu için tabii ki de bölünemez. Geçtim üç ile bölünebilmeye. üç ile bölünebilmesi için rakamların toplamı üçün katı olmalıydı. beş, iki daha yedi, yedi, üç daha ne olacak? on. E, üçe bölünebiliyor mu kalansız? Tabii ki de bölünemiyor. O zaman bununla bö-, bölünemedi. Geldim dörde. dörde bölünebilme kuralı neydi arkadaşım? Son iki basamağı dördün katı olmalı. E, yirmi üç dördün katı değil ki. Buna da çarpı attım. Peki geldim beş ile bölünebilmeye. beş ile bölünebilmesi için son basamak ya sıfır ya da beş olacaktı hatırlarsan. E, hiçbirini sağlamadı. Bu da çarpı. altı ile bölünebilme. altı ile bölünebilmeyi şöyle yapabiliriz. ikiye bölünmemiş, üçe bölünmemiş, altıya da bölünmez deyip hemen geçiyorum. dokuz ile bölünebilme. dokuz ile bölünebilmesi için ne olması lazımdı? Rakamların toplamı dokuzun katı olmalıydı. E beş, iki daha yedi, üç daha on oldu. E dokuz ile de kalanlı bölünüyor. Buna da çarpı attım. on ile bölünebilmesi için son basamağının sıfır olması lazımdı. E buna da sahip değil. Öyle cins bir sayı ki hiçbirine bölünemedi. Geçtik yedi yüz seksen üçe. Son basamağına bakıyorum. Son basamağı tek olduğu için ikiye bölünemedi. üç ile bölünebilmeye geçtik. yedi yüz seksen üç sayısı yedi, sekiz, on beş üstüne üç ekledim. Rakamların toplamı on sekiz. Peki on sekiz üçün bir katı mı? Evet. Demek ki üçe bölünebiliyor. dört ile bölünebilme kuralı neydi? Son iki basamağının dörde bölünmesiydi. seksen üç asal bir sayı. Sonrasında <laughs> öğreneceğiz. E, seksen üç dörde bölünemiyor gençler. Keşke seksen dört olsaydı. Çarpı yapıyoruz. Peki biz bu sayının rakamlarını toplayacağız. üçe bölünüyor mu diye bakacağız. Bir de çift mi tek mi diye bakacağız ki altı ile bölünebilme şartı için. Yalnız zaten ben bunları tek tek işlemlerde yapmıştım. Bu sayı ikiye bölünemiyor, üçe bölünebiliyordu. E birini birini sağlamıyorsa tabii ki altı ile bölünemez. Geldim beş ile bölünebilmeye. beş ile bölünebilmede son basamak ya sıfır ya beş olacaktı. İkisini de sağlayamadı. Peki dokuz ile bölünebilme. Sayının rakamları toplamı dokuzun katı olmalıydı. E sayının rakamları toplamını şuraya yazmıştım ben, on sekizdi. on sekiz dokuzun katı mı? Evet. Ne güzel. Bu sayı bir üçe bir dokuza bölünecek galiba. yedi yüz seksen üç son basamak ne? üç. Demek ki kalanlı bölünecekmiş on ile de. Bir sonraki sayıma geldim. Hatta bir sonraki sayımı şöyle değiştirmek istiyorum artık. Farklı bir sayı olsun. Şöyle yüz yirmi dört olsun sayım. yüz yirmi dört sayısı iki ile bölünebilir mi? Tabii ki son basamağını ben çift yaptığım için bölünebilir artık.
üç ile bölünebilme kuralını sağlayacak mı bakalım. bir, iki daha ne yaptı? üç yaptı. dört ekledim üstüne, rakamları toplamı yediymiş. Maalesef ki üç ile bölünebilme şartını sağlayamadı. dört ile bölünebilme kuralına göre son iki basamağın dördün katı olması lazım. yirmi dört, e dördün katı zaten, demek ki dörde bölünebiliyor. beş ile bölünebilme şartına göre son basamak ya sıfır ya beş olacak, ikisini de sağlamıyor. altı ile bölünebilmesi için hem ikide tik olacak hem üçte tik olacak. Yani ikisine de bölünebilmeli. Maalesef ki bir tanesine bölünemiyor. O yüzden altıya da bölünemez. dokuzu bölünebilmesi için rakamların toplamı dokuzun katı olmalıydı. E, rakamlarını topladığımda yedi yaptı. yedi dokuza kalanla bölünür ki. O zaman çarpı attım. on ile bölünebilme şartı son basamağının sıfır olmasıydı. E, maalesef bunu da sağlamadı. O zaman demek ki on ile de bölünemiyor. Evet gençler, sizlerle beraber bölme bölünebilme kurallarını öğrendik ve ardından alıştırmalarımızı yaptık. Sizler de bu konuyu öğrenmek için mutlaka bol bol alıştırma yapıyorsunuz. Bu konuda alıştırma yapıp çok soru çözmekten başka çareniz yok. Ekstra olarak bir de şunu belirtmek istiyorum. Şimdi bizler iki, üç, dört, beş, altı ve dokuz ardından da on sayılarının kurallarını öğrendik ama karşımıza örnek veriyorum on iki diye çıkabilir. on iki diye karşımıza on ikiye kalansız bölünebilme diye çıktığında on ikiyi kimler oluşturuyor? Aynı altı olayındaki gibi dört ile üç oluşturuyor. Hem dörde bölünebilme kuralını sağlayacak hem üçe bölünebilme kuralını sağlayacak diye bakacağız. Örnek veriyorum sayımız on beşe bölünebilme kuralına göre aranıyorsa burada da on beşi kim oluşturuyor? üç ile beş. O zaman sen hem üçe bölünebilme kuralını sağlayacaksın hem beşe bölünebilme kuralını sağlayacaksın. Size biz ona kadar bölünebilme kurallarını öğretiyoruz. Ardından da diğer büyük sayıların olaylarını siz bunları hangi iki sayının çarpımından elde edebiliriz şeklinde ayırıp bu arkadaşın tek tek o sayılarının bölme bölünebilme kurallarını sağlamak durumunda kalıyorsunuz. Tabii ki bunların detaylı ve daha büyük işlemleri lisede karşımıza çıkıyor. Evet gençler, bir dersimizin daha sonuna geldik. Bu konuyla ilgili bol bol örnek alıştırma çözmeyi unutmayın. Bir sonraki derste görüşmek üzere.